Herkese merhabalar. Şimdi güzel bir tarifim var size. Sadece mercimek ve kabakla yapılan şahane bir tarif. İster gün yemeklerine, isterseniz salata niyetine, isterseniz de diyet yaparken kullanabileceğiniz güzel bir tarif. Bir su bardağı mercimeği kabıma aldım. Temiz yıkıyorum. Yıkadıktan sonra tencereye aktarıyorum. Mercimeği tencereye aktardıktan sonra üzerine üç su bardağı su ekliyorum. Kapak kapalı bir şekilde kaynatacağız. Ocağa alıyorum, kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Hiç ellemiyorum. Kapağını açıyorum ve görüntüde gördüğünüz gibi mercimeğin bütün kabukları orta kısmında toplanmış. Hiç ellemeden bunu pişirirseniz bu şekilde orta hala ateşte pişirdim. O şekilde oldu. Kabuklarını kaşık yardımıyla aldım. Oraya kamerayı kapatmışım yanlışlıkla. Ve bir kere karıştırdım. Bütün suyunu çekene kadar pişirdim. Suyunu çektikten sonra hemen başka bir kaba aktardım ve soğumasını bekliyorum. Bu arada kabaklarımızı yapıyoruz. iki adet kabak kullanacağım. Dilediğiniz kadar kabak koyabilirsiniz. Kabakları temiz yıkadım. Soymuyorum. Sadece kök kısmını ve böyle hafif zedelenmiş yerlerini bıçak yardımıyla alıyorum ve rendeliyorum. Kabakların kabukları zaten çok yumuşak olduğu için soymaya gerek yok. Ziyan etmeye de gerek yok. Kabuğuyla beraber rendelemenizde fayda var. Her iki kabuğu, kabağı da bu şekilde rendeledim. Siz bu işlemi, yani rendeleme işlemini direkt tavanın içinde veya geniş bir leğenin içinde yaparsanız daha iyi olur. Kamera açısından tahtanın üstünde yapıyorum ki görünmesi için. Rendelediğim kabağı hemen tavanın içine aktarıyorum. Üzerine sadece iki yemek kaşığı kadar yağ ekliyoruz. Sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bir adet limonun kabuğunu rendeliyorum üzerine. Hepsini değil, limonun büyük olduğu için yarısı kadar rendeliyorum. Bu hafif böyle tadını, kabağın tadını sevmeyenler için böyle hafif o baskınlığı gideriyor. Ve aroması da güzel oluyor. Hemen karıştırıyorum ve ocağa alıyorum. Önce suyunu salacak, sonra suyunu kurutacak. Şu anda suyu kurudu. Bu şekilde suyunu kuruttuktan sonra hemen ocaktan alıyorum ve mercimeğin üzerine boşaltıyorum. İkisi beraber soğumasını bekliyorum.
Çok sağlıklı, çok lezzetli. Bunu ister sabah ister akşam yiyin, ister öğlen yiyin. Hiç fark etmiyor. Özellikle bağırsakları çok iyi çalıştırıyor. Öğünlerinizde yerseniz kilo vermenizde yardımcı olacaktır. Ve hemen onu soğumaya bıraktım. Diğer yandan bir yoğurtlu sos hazırlıyorum. iki su bardağı yoğurdun içine iki diş sarımsak rendeliyorum. Sarımsağı ben konserve kullanıyorum. Siz dilerseniz taze sarımsak da kullanabilirsiniz. Ben sarımsaklarımı bu şekilde yapıyorum ve bir sene boyunca kullanıyorum. Hiçbir bozulma, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Sarımsaklarınızı bu şekilde koruyabilirsiniz. Videolar kısmından bakıp izleyebilirsiniz. Hemen bir demet dereotu, bir çay kaşığı zerdeçal ekledim. Zerdeçal cildi sıkılaştırmada çok önemlidir ve karşı, kansere karşı da koruyucudur arkadaşlar. Bütün yemeklerimde kullanırım. Pul biber de yağ yakımına yardımcı olur ve tuzunu da ekledikten sonra iyice bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hem çok kolay hem çok pratik hem de gerçekten çok lezzetli. Bunu damak tadınıza göre hangisini daha çok seviyorsanız onu daha çok çoğaltabilirsiniz. Yani kabağı daha çok seviyorsanız üç adet kabak koyabilirsiniz bir su bardağı e, mercimek için. Veya bu şekilde e, mercimeği daha yoğun, kabağı daha az kullanabilirsiniz. İkisi de çok faydalıdır. Hemen biraz karıştırıyorum. Kabaklar birbirine yapıştığı için onları çözüyorum ve üzerine yoğurdu döküyorum. Bu aşamada mercimeğimiz ve kabağımızın iyice soğuma, soğumuş olması gerekiyor. Yoksa e, yoğurdumuzu sulandıracaktır. O yüzden soğuduktan sonra mutlaka yoğurdumuzu ekliyoruz ve ezmeden karıştırıyoruz. Eğer diyet yaparken bunu yerseniz, yemek isterseniz, diyette kullanmak isterseniz bu şekilde yiyin. Ee, gün mezelerinde kullanmak isterseniz, biraz daha süslemek istiyorum diyorsanız üzerine tereyağı, toz biber e, kızdırıp üzerine dökebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Böyle çok daha güzel, çok da lezzetli oluyor. Ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimleri açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.